Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi en sportif elektriklerden biri Skoda Enyaq Coupe ile karşınızdayım. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olmayı, özellikle şu beğen butonuna basmayı unutmayalım. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Enyaq Coupe'yi ilk gördüğümde dikkatimi çeken şey aracın büyüklüğü. D segmentinde kupe, sportif bir elektrikli. D segmente deyince Skoda'da Kodiaq aklımıza geliyor. Kodiaq'ın dört nokta yedi metrelik bir uzunluğu var. Burada Enyaq Coupe'nin ise dört nokta altı metrelik bir uzunluğu var arkadaşlar. Kardeşi Enyaq'tan arasında herhangi bir fark yok. altmış üç kilowattlık bir batarya ile geliyor ama daha iyi bir sürtünme katsayısına sahip olduğu için menzilde daha bir artısı var. Güzel bir selamlamamız var. Hemen bunu göstereyim. Şöyle bir kapatayım aracı size. Hemen tekrar bir açalım. Gündüz ledlerimiz sırayla yanıyor. Sonrasında far aydınlatması yanıyor. Şöyle kapattığımızda da sinyaller yandı. Tekrar yavaş yavaş ledler kaybolacak arkadaşlar. Kendi kendine bataryayı ısıtabiliyor veya soğutabiliyor ne gerekiyorsa. Her daim batarya sıcaklığını optimum seviyede tutarak bataryanın daha uzun ömürlü olmasını ve daha uzun menziller gitmesine yardımcı olabiliyor ve daha hızlı bir şekilde de şarj olabiliyor arkadaşlar. Skoda logosu yok. Bunun yerine bir Skoda yazısı var. Hatta yan taraftaki Kodiaq'a bakın. Ön tarafta kocaman bir logo ile geliyor ki diğer Skoda modellerinde de yine logo var ön tarafta. Artık elektriklerde ön tarafta sadece yazı var arkadaşlar. Burası tamamen kapalı bir dizayna sahip. Tabii bu aerodinamik yapıyı arttırabilmek için yapılmış bir özellik. sıfır nokta yirmi ikilik bir sürtünme katsayısı var. Gayet güzel bir değer. Aktif hava girişleri var. Farın yan tarafından. Bakın gördüğünüz gibi buradan giden hava hem aerodinamiği güzelleştiriyor hem de öndeki disklerin soğumasına yardımcı oluyor derken lastikleri size şöyle bir göstereyim. yirmi bir inçlik bir lastik var.
Ebatlarına baktığımızda iki otuz beş kırk beş R yirmi bir ebatında.
yirmi bir inç olması da sanki sırıtmamış gibi. Hani böyle çok da büyük gibi gelmedi bana. Çünkü aracın kendisi de büyük arkadaşlar. İçi de bayağı bir geniş. Aracın tampon altları, kapı altları olsun, buradaki plastik parçalar komple boyalı. Aynalar siyah renkte yapılmış. Cam tavan standart olarak geliyor ve boydan boya bir cam tavan arkadaşlar. Bakın bu uçtan diğer uca kadar cam olarak yapılmış tavan. Bu şekilde komple cam. Arka tasarımı göstereyim size. Ön tarafta halı izolasyon malzemesi vardı.
Yine aynı şekilde arkada da halı izolasyon malzemesiyle beraber gelmiş. Gelelim, arkada diskler yok. Bunun yerine rejeneratif frenlemenin mekanizması var. Kapalı bir fren sistemi var. Yani kampana fren sistemiyle geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Bunun içerisindeki oluşan ısı enerjisini de Yine rejeneratif frenlemeye katkı sağlayıp geri kazanımla kullanmak için yapılmış bir sistem varmış. Bunun içerisinde
öyle bir sistemle beraber geliyor. Arkada da bir animasyon var. Burada daha homojenize yanan bir ışık var. Çizgi şeklinde yanan bir aydınlatma var. Detaylara baktığımızda şurasının bak üstünde çizgileri görüyoruz. Tekrar yavaş yavaş kaybolacak arkadaşlar bir zaman sonra ve anlatmaya devam edeyim. Arkada bir Sportline yazısı var derken bu arada sinyaller de kapandı.
Alt tarafını merak edenler için hemen göstereyim size arkadaşlar. Şöyle altına doğru biraz bir eğileyim. Altı tamamen kapalı bir yapıyla geliyor. Beklediğimiz bir görüntü arkadaşlar bu. Hem aerodinamiği de gayet iyileştiriyor. Şöyle süspansiyonlarını merak edenler için göstereceğim ama burası da tamamen kapalı, tam bağımsız süspansiyonlarla beraber geliyor bu araç.
Şimdi gelelim bagaja. Bagajda size bir şey göstereceğim. Tabii ki elektrikli olarak açılıyor. Bunu soracağım. Video sonunda da cevabını vereceğim. Bakalım bu sorunun cevabını bilenler var mı? Büyük bir bagaj var. beş yüz yetmiş litre arkadaşlar. Normal versiyonun beş yüz seksen beş litreydi. Kupede hafif bir eğim olduğu için hemen şu köşelerde bir on beş litrelik bir küçülme var burada. Farklardan biri. Şöyle bir çakmaklık var burada. Hemen
şurada poşet askılıkları var. Skoda'nın fonksiyonel bir sürü
burada parçalar var. İşte poşet sabitlemek için buradaki cırt cırtlara yapıştırabiliyorsunuz. Yangın tüpü için ve ufak tefek cepler, sabitleme halkaları. Burada ev tipi priz veriliyor size. Şurada bir ilk yardım setiniz. Burada birçok kablo burada var ve kablo içinde güzel bir yer yapılmış buraya arkadaşlar. Ve bunun içerisinde cımbıza benzeyen bir parça var. Bu parçanın ne işe yaradığını bilenler var mı arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın. Video sonunda size bunun cevabını vereceğim. Bakalım doğru biliyor musunuz? Bunu görelim. Evet, otomobil bilgilerimizi biraz bir tazeleyelim. Makam perdemiz de var. Yani bu segmentte çok alışık değiliz. Hem de kupe bir araçta makam perdesi olması ama belki de her araçta olması lazım. Çok da kullanışlı bir özellik. Yeterli bir diz mesafesi var. D segmentinde bir araçtan bahsediyorum. Skoda'nın zaten araçlarının neredeyse tümü diz ve baş mesafesi çok çok iyi durumda. Şöyle boyum da bir seksen iki. Hani ön koltuğu da kendime göre ayarlamıştım. Bir karıştan fazla diz mesafesi var. Baş mesafesi de gayet yeterli. Çünkü cam tavanında verdiği etkiyle burada bayağı bir iyi alan var. Burada bir eksiklik olarak da görebilirsiniz. Artık perde yok burada. Tamamen kapalı. Burası açılır kapanır, herhangi bir şey yok burada. Ve şöyle ortasında da bir çıkıntı var burada.
Burası bu şekilde yapılmış cam açık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi komple boydan boya bir cam var burada. Aydınlatmalar da şu köşelere yerleştirilmiş durumda. Ortada bir kolçak var. Hemen onu göstereyim. Şöyle size şöyle iki bardaklık burada var. Burayı kullanabiliyorsunuz ve yukarıda duruyor burası. Şöyle kapattığınızda aşağıya da düşmüyor. Kolunuzu rahatlıkla buraya destek alabilirsiniz. Ortaya baktığımızda hava menfezi var. üç bölge klimanın ayarını buradan yapabiliyoruz. Anahtarsız giriş çalıştırma, anahtarsız özelliği tüm kapılardan var. Yani hepsinden yapabiliyorsunuz. Şöyle kapı detayını size göstereyim. Arka tarafla ön taraf arasında şu detay var. Ön kapıların içerisinde halı kaplamalar var. Arka kapının içerisinde halı kaplama yoktu. Hemen hızlıca bakalım. Evet. Burada halı kaplama yok. Ön tarafta halı kaplama var. Onun haricinde plastik kalitesi, malzeme kalitesi birebir aynı arkadaşlar. Aynalar katlanabiliyor. Bagajı da buradan açabiliyorsunuz. Hafızalı koltuklarla beraber geliyor bu araç. Şöyle ön tarafa baktığımda diğer kardeşleriyle benzer bir tasarım var. Burada dikkatimi çeken balkon tipli bir konsol tasarımının olması. Alt tarafı boş. Tabii artık vitesler bu araçlardan kalktığı için, elektronik her şey iletilebildiği için böyle bir alan oluşuyor. Böyle bir yer var burada. Buraya da eşya bölümü olarak kullanabilirsiniz. Kırmızıyı gördüğünüz gibi burada bir ambiyans aydınlatma da var.
Böyle yapışıyorsunuz koltuklara. Bunlar da güzel görünüyor. Kapıyı da şuraya tutmanız gerekiyor arkadaşlar çekmek için. Farklı bir tasarım var. Bir zaman sonra esner mi acaba diye ilk aklıma gelen, hani şurada bir sağlam bağlantı olmadığı için tamamen güç buraya geliyor.
Elektrikli koltuk özelliği sadece şoför tarafında var. Yolcu tarafında maalesef yok. Onu şöyle göstereyim size. Bakın buradan manuel kolla hareket ettiriyorsunuz. Ama koltuk detayı güzel arkadaşlar. Yani şu içine oturduğunuzda şuralar sizi çok sarıyor, tutuyor. Sağa sola hareket etmenizi engelliyor. Şu yanal destekler de baya baya iyi. Evet, test araçları için Skoda'ya yazıyoruz. V A K grubuna da yazdım. Birçok firmaya da yazıyorum araç teminiyle ilgili ama henüz olumlu bir dönüş alamadım arkadaşlar. Onun için desteklerinizi bekliyorum. Abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz önemli. Bakalım kanalımız iyice büyürse belki de test araçları bize de temin etmeye başlarlar diye düşünüyorum. Aynanın içinde fark ettiğiniz üzere burada bir kararma özelliği de var. Soldaki ayna ve ortadaki ayna ikisi beraber kararabiliyor. Burada ışığı aldığı anda soldaki aynayı da karartıyor. Yani şoförün sağındaki solundaki ilk aynalar direkt karartma özelliğiyle beraber gelmiş oluyor. Şöyle göstergeye bakalım. yüzde doksan sekiz batarya doluluğu var. beş yüz altmış bir kilometre menzil gösteriyor. Bunun detayını vereceğim size. Fabrika verisi aslında daha düşük ama buradaki araç daha yüksek bir menzil gösteriyor arkadaşlar. Demek ki
Söylenenden daha iyi yapabilirsiniz. Çünkü beş yüz otuz sekiz kilometre şehir içinde bir menzil vaadi var. Genelde de dört yüz otuz bir kilometrelik bir menzil vaadi var ama burada gördüğünüz gibi otuz kilometreden fazla bir artı menzil gösteriyor bize. Şöyle ortaya alabilirsiniz ya da bu kadar. Yani üç farklı bir seçenek yapabiliyorsunuz. Adaptif hız sabitleme ile beraber geliyor. Sportif görünen bir direksiyon var. Direksiyon ısıtmalıyla beraber geliyor. Direksiyon arkasında kulakçıklar var. Elektrikli arabada kulakçıklar ne işe yarıyor? Tabii ki rejeneratif frenlemeyi artırıp azaltmak için arkadaşlar. Burada artı menzil kazanabiliyorsunuz. Burada yumuşak malzemeler kullanılmış, dikiş detayları bu kalite hissiyatını artırıyor. Şuralarda bile yine yumuşak malzemeler kullanılmış. Hatta şu arkalarda yumuşak. Şuralarda bakın sesini duyuyorsunuz, yumuşak malzemeler aracın birçok yerinde kullanılmış. Kalite hissiyatını bunlar artırıyor. Yani şu küçük detaylar, kromlar, burada dokunduğunuz yerler hani size iyi bir arabada olduğunuzu hissettiriyor. Direkt kısa yol asistan tuşları, modlar, park modu, kilitleme dörtlüler, klima. Bunlar direkt kısa yol olarak buradan ulaşabiliyor olmanız da güzel detaylardan. Tabela okuma sistemi, yorgunluk algılama sistemi, hız sabitlemenin ayarları, adaptif hız sabitleme var tabii ki. Burada lane assist, şerit takip gibi özellikler, bu çarpışma uyarıları, ön bölge asistanı, şu çapraz trafik uyarısının ayarları buradan açıp kapatabiliyoruz. Şöyle hızlıca bunları da size bir göstereyim. Şu an üzerinde de bir koruma folyosu var arkadaşlar. Hafif bir dalgalı görebilirsiniz. Ondan dolayı bakın Eco Assist otomatik reküperasyon yardımcısı. Abi Fransızca mı? Reküperasyon ne demek acaba? Hatırlıyor musunuz? Bagajda size bir soru sordum arkadaşlar. Onun hala bekliyorum. Yorum kısmına yazabilirsiniz detayları. Şöyle modlara geçelim. Burada Eco, Normal, Sport ve Individual olmak üzere dört farklı mod ayarlayabiliyorsunuz. Bakalım menzilde bir farklılık oluyor mu? Yok. Menzilde herhangi bir değişiklik olmuyor. Park tuşuna bastığınızda da kamera aktif oluyor. Sadece arka kamera var. Yanda veya önde kamera yok. Buradan kamerayı yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle su fışkırtıyor. Sesini ben duydum, bilmiyorum siz duyabildiniz mi? Şöyle yıkamak için de bir fıskiyesi var. Koltuk ısıtmalar üç farklı kademede de buradan ayarlanabiliyor. Klimayı açtığım anda aracın menzili arkadaşlar üç yüz elli altı kilometreye düştü. Klima açıkken demek bu kadar fark ediyor mu? Klimayı birinci kademeye alırsam fark ediyor mu? Direkt kapatayım. Kapattım. beş yüz altmış kilometreye çıktı. Klima bu kadar fark ediyor muydu ya? Bunu bak ilk defa da görüyorum. Şöyle A C'ye basayım. Bakın aynı anda görün. Şu an direksiyondan biraz arkada kaldı ama A C'ye bastım. Abi üç yüz elli altı.
Direkt. Bak, klima bu kadar enerji çekiyormuş demek ki. Isıtıcılar, koltuk ısıtıcıları açarsak hemen şuradan ben bir koltuk ısıtıcıyı açtım. Diğer koltuk ısıtıcıyı da açtım. Yok, bunlar da mesela fark etmedi. İki bardaklığımız burada. Vites seçicimiz, elektrikli el freni, bozuk para için yer, şöyle anahtar koyabileceğimiz büyük bir eşya bölümü, kolçağımız var, deri kaplı, bu ileri geri hareket etmiyor ama bunun içerisinde de yine böyle farklı farklı eşya bölümü var. Bunun içerisinde de bir şey var, kapaklı. Abi Skoda bu işi yapıyor ya. Bu nedir? Çöp kutusu mu? Böyle bir şey. Bakın böyle bir eşya bölümü var. Bunun takma yeri var mı başka? Bunu başka yerlere de koyabiliriz. Bu valla bu çok hoşuma gitti. Ben çünkü çöpünü dışarı atan bir insan değilim. Böyle bunun içerisine saklayıp böyle toplayıp sonradan çöpe atabiliriz. Güzel olur. Böyle de bir yer var. Ve bunlar da tamamen böyle birbirine bitişik halde yapılmış, tasarım güzelmiş. Hemen kolçağı da torpido gözünde size bir göstereyim. Bunun içi de halı olarak kaplanmış arkadaşlar. Skoda Enyaq Coupe ülkemize tek batarya seçeneğiyle şu an için geliyor. altmış üç kilowatt brüt, elli dokuz kilowatt net bir bataryaya sahip, iki yüz dört beygir güç üreten bir motor, üç yüz on Newton metre tork değeri sunuyor. sıfır yüz hızlanması sekiz nokta bir saniye, yüz altmış kilometre sınırlanmış bir son hızı var. Genelde dört yüz otuz bir kilometre, ortalamada da beş yüz otuz sekiz kilometrelik bir menzil vaadi var arkadaşlar. Şehir içinde beş yüz otuz sekiz kilometre menzil. on bir kilowatt ile sıfırdan yüze, yani en uzun şarj süremiz altı buçuk saat olarak verilmiş. Fabrika verisi yüz altmış beş kilowattla şarj olabiliyor. ondan seksene de yirmi dört dakikada şarj olabiliyor bu araç arkadaşlar. iki milyon yedi yüz elli bin lira civarında da bir fiyatı var. Isı pompası var araçta ve arkadan motorlu, arkadan çekişli olarak alıyoruz bu aracı. iki milyon yedi yüz elli bin liralık bir fiyata siz böyle bir kupe, D segmenti kupe bir araca sahip olmak ister misiniz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelelim sorumun cevabına. Merak edenler için hemen hızlıca göstereceğim. Cevaplar geldi mi? Doğru cevaplar. Bakalım kimler doğru cevap verdi. Hemen parça arkadaşlar, bijon kapağı sökücü. Bunu buraya takıyorsunuz. Bakın sesi duydunuz. Bijonun içine oturdu. Hemen şöyle hafiften kendinize doğru çektiniz mi? Bakın bijon kapağını buradan aldınız. Şu an tekerleği sökebilirsiniz. Öyle tornavida falan sokmanıza gerek yok. Hali hazırda böyle bir aparat var arkadaşlar.